Selam arkadaşlar, ben BYEPEOPLE. Bugün midde Lee oynuyorum. Karşımda ya Master ya Ekko var.
Mücadele bizi bekliyor.
Büyük bir ihtimalle Ekko gelecek diye düşünüyorum. Nasıl bir maç geçeceğini merak ediyorum. Hemen oyunumuza geçelim hızlı bir şekilde. Aynen Ekko varmış. Güzel.
Zorlu bir sınav olacak.
Ve Yıldırım bir vurayım abi ben kafasına. Güzel Q tuttuk orada aslında. Tutamaz diye düşündüm de. Yine iyi bir şekilde Q'muzu tuttuk. Şöyle bir tane daha tutayım abi.
Yolum beni buraya getirdi.
Şöyle bir tane daha. Tamam, güzel. Nice. Şimdi. Tamam. Adam sıçrasını attı çıktı. Ben pot basacağım. Ben ölmem. Adam da ölmedi.
Telafi edeceğim.
Şimdi bu adamı nasıl alabiliriz? Eğer tutsaydı direkt gidip kesebilirdim. Ama gelirse E'si ile birlikte beni alabilir. Adamın manası bitecek abi. Şimdi.
Dengemi bozuyorsun.
Hop. Hop. Bunu kestik böyle. Çok güzel. Nice. Sıçra atmak istedim. Sıçra atmasaydım belki alama, alamayabilirdim. Tamam, bunu burada yedik abi tekrarından. As ve hadi kral vur.
Yapmamız gerek.
Adamı bana getiriyorsun lan.
Eğer onlar burada olmasaydı senin o yaygın ağzını Joker'e sabitlerdim ben.
Uf uf. Son dakika var ya.
Açtı.
Güzel.
Ben
Tutuştur az önce Ekko'ya attık. Büyük ihtimalle Ekko tutuştur atmadı. Saklıyor hala tutuşturunu. Onun için temkinli oynayacağım. Tutuşturun olup olmadığını bilmediğim için. Orada tam dikkat edemedim fight'ın ortasında. Ama ben var diye oynayacağım. Geriden geriden. Milli iyi diyorum ya Ekko'ya gidebilir.
zihnini bulandırmış.
<clears throat> Hop şöyle çıktım abi. Güzel, nice. Bak eğer o stun yeseydim adam güzel damage çıkartırdı bana. Şimdi
Hız kuvvete gelir.
öyle gittim bir tane vurdum abicim. Tamam. Double attı buraya. Tamam, ultisini kullandı. Güzel. Nice. Ultisini atması benim için çok güzel oldu. Şimdi bu gittiği gibi ben şurayı bir daha alacağım. Güzel. Çok güzel. Hadi hadi Ekko. Oyna biraz ya. Tamam, güzel.
Şöyle kestik abicim hemen serice. Kule de bana maşallah ne vurdu abi lan. İlk item bitti. Arkadaşlar ilk item bittiğine göre beğenip abone olursanız kanalımıza buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Güzel, nice. Adam iyi çıktı. Tutamadım, tutamadım. Gelecek misin geriliği? Lan ne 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 ne
Benim oğlum sakattır.
ne Lee'si lan? Eko lan bunun adı.
Harbi mi lan?
Tamam, ultisini atacak.
Seni yerler yerler.
Güzel, nice. Şimdi Lee Sin korkacak artık buraya gelmeye.
Sus lan!
Ben gene mi Lee Sin dedim lan?
Rakiplerini yenmek için kılıca
Sana kötü yeri kop. Bu Q'yu yemedim, güzel. Adamın hasar sıfır abi. Da.
Meditasyona dönüyor.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Hop şöyle bir tek. Güzel. Hop bir tanesini aldım.
Kılıcını çek Master.
Güzel. Aslında buraya
Karşına çıkmak için çok buraya.
sen bir git kral. Hop. Nice. Taraflara gelebilirler.
Bu işi sonuna kadar götüreceğim.
Hop. Onu aldık. Güzel. Nice. Şimdi bu adam nerede? Gelene vur, gidene vur.
Bu nedir ya?
Tamam, ultisini de attı. Güzel. Şöyle bir atayım ben. Burayı nasıl görüyorsun sen?
Anlayamazsın, kaçamazsın.
Hop. Öyle nice. Master biraz kasmış. Mid'de çok farm var. Ben şu mid'e bir gideyim hemen.
Her alevle cevap verir.
Bırakın beni kendim giderim.
Abicim tutsaydı var ya.
Grup mu var?
İşte gidiyorum. Bela mısın başıma, nereden çıktın karşıma?
La takım neredesiniz?
Ben yoruldum ya. Ben vallahi yoruldum ya. Ben çok yoruldum ya.
Göt oldum lan burada.
Ve gazabına uğrar.
Şekilsiniz ya <laughs> amına.
Hop nice.
Tamam, ultiye hiç gerek bile kalmadı abi. Direkt yapışırım ha sana. Hop şöyle bir kestik abicim onu. Kule bana vurma kule.
Ben Kemal, geliyorum.
Hop kestik onu da. Güzel, nice.
Selam aleyküm. Aleyküm selam.
Hop kral sen beni istediğin kadar reple ya. Bu ne taraftadır?
Ejder ruhu.
Hop. Eko güle güle kral. <clears throat> Bu brand'i arkalayacağım.
Eğitimim girdiğim savaşlardan
Manyak mısın lan sen?
Nasıl, iyi mi?
Hop nice. Güzel. Benim o Q'ları nasıl tutuyor?
Sadece ben
Benim hasta annem var. Görürse perişan olur ya. Bırakın beni gideyim abi ya.
Hop. Sen de gittin kral. Hop. Sen de gittin. Çok güzel. Word. Buraya vurun. Heh. Hemen ben bebeği atayım abicim.
Allah kurtarsın.
Master burada. Master burada. Oo, Eko arkadan gelmiş. Eko arkalamış. Hadi Penta geliyor mu?
Annenin
Ah be. E, bu tarafta da bizim eleman var oğlum. Git kendi evine. Kendi evinde oyna. Jinx az yanaş da kral sana double atayım. Sana çöker möker bu adamlar.
Hop. Abi zar zor aldık var ya adamı. Hop. Şunu bir dodge.
Eşek istemiyor ama sen de zorla kaşınıyorsun.
Hop. Aldık. Nice. Niye geri çıkıyorsunuz ki? Bunu oynarız yani. At onu. Ne oldu bizim elemana? Hızıyla geldi öldü ha. <laughs> Şimdi bak bizim elemana gelecekler. Harika. Nice. Hop. Biraz free'ye çöktük ama. Güzel. Nice. Hop onu da aldık. Çıkarttık. Şimdi Ekko büyük ihtimalle ulti atacak. Ultisine gelecek. Onun için ultisinden uzak duruyorum. Tek yeme ihtimaline karşı. Tamam. Kesti bizimkiler.
Üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedi.
Abi ben dedim ya bak aklıma gelen başıma geldi ha. Beyler güzel bir videoydu. Beğenip kanala, kana, beğenip kanala abone olursanız memnun olurum.
Ne diyorsun lan sen?
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.